Evet, şu anda da Trivelle ve Lojistik takımların kaptanlarıyla birlikte değerli spor severler. Evet, hoş geldiniz kaptanlarım.
Merhabalar.
Öncelikle Trivelle takımın kalecisi ve kaptanıyla röportaj alalım. Buyurun.
Ee, ikinci haftaya başlıyoruz turnuvalarda. İlk hafta iddiamızı gösterdik. Aynı iddiayla ikinci haftada devam etmeyi düşünüyoruz. Güzel bir maç olması dileğiyle diyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, sizden alalım.
Sağ olun.
Merhabalar. Ee, bizim de bu hafta ikinci haftamız, ikinci maçımız. Ee, elbette ki kazanmak için geldik ama bundan daha önemlisi bizim için e, dostluğun burada devam ediyor olması. Dostça, güzelce bir maç istiyoruz. Ee, zevkine oynamaya geldik, böyle söyleyelim. Kırıcı olmadan hoş bir şekilde tamamlamak istiyoruz.
Evet, spor yaparken eğlenelim diyoruz kısaca.
Kesinlikle.
Evet, her iki takım kaptanı teşekkürler, başarılar diliyoruz.
Evet.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, değerli spor severler, yine zevkli ve renkli geçen bir müsabaka sonrası maç sonunda röportajımızda devam ediyoruz. Evet, iki bir Trivelle galip geldi. Ben yine mağlup takımdan başlamak istiyorum. Evet, geçmiş olsun kaptanım özellikle.
Teşekkür ederiz.
Duygularınızı bir öğrenebilir miyiz?
Tabii çok mutluyuz. <laughs> Öncelikle arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Ee, çok güzel bir maçtı bence. Çok zevkli ve mücadeleci bir maç oldu. Ee, başında da dediğim gibi bizim için önemli olan zevk almakta, eğlenmekti. Ee, ve dostça bitirdik bu maçı. Bundan dolayı da önce arkadaşlarım tabii çok iyi oynadıkları için tebrik ediyorum. Sonra da diğer arkadaşlarımı maçın seyrini bozmadıkları için, o güzelliği korudukları için ayrıca tebrik ediyorum.
bir sıfır galip durumdan iki bir mağlup bitirdiniz müsabakayı.
Evet.
Acaba bir takviye mi gerekli ya da konsantrasyonla ilgili bir sıkıntı mı var?
Bu aslında maçların e, genel seyrinde olan bir şeydir. Başa baş giden maçlarda, dengeli giden maçlarda bir tarafın attığı bir golle e, denge dağılıyor. Çünkü oradaki psikolojik e, yıkım aslında bir nevi maçı da olumsuz bir e, şeye sürüklüyor, sonuca sürüklüyor. Nedeni bu oldu açıkçası. Başta çok güzel e, gitti. Tam anlamıyla mücadeleci bir maçtı. Ancak sona doğru biraz da bizim kondisyonsuz olmamız, yorgun düşmemiz, arkadaşların genç olması e, tabii bu başarının da bir diğer etkeniydi.
Peki kaptanım, yorgunsun, çok fazla yormayalım seni daha fazla.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun diyoruz.
Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Hemen galip takım, evet kalecisi, evet sizinle devam edelim.
Bizim için de aynı çok zevkli, çok müthiş güzel geçen bir maçtı. Ee, şartlarımız eşitti. Mükemmel zevk aldık oyundan. Rakip takım adına. Kendi takım arkadaşlarım adına çok güzel bir maç geçti. Öncelikle herkese çok teşekkür ederim. Ee, benim biraz sesim fazla çıktı galiba. Herkes aynı şeyi söylüyor.
Evet, bütün tribünü inlettin bağırışlarınla.
Sağ olsun, hepsini seviyorum ben, öyle söyleyeyim. <laughs> İnşallah turnuvadaki ikinci galibiyetimizi aldık. İnşallah seri yakalarız diyorum. Ee, yine de iddialı olaraktan devam etmeyi söylüyoruz yani. Devam edeceğimizi söylüyoruz.
Peki, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Geçmiş olsun. İyi
Teşekkürler.
Sağ olun. İyi akşamlar.
akşamlar, sağ ol.
Sağ olun.
İyi akşamlar.